Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Balova bir'deyiz. Zümrüttepe ile Balova'yı birleştiren kısımdayız. üç yüz metrekarelik yatırımlık harika bir fırsatla karşınızdayım arkadaşlar. Burada normal şartlarda fiyatlarımız bir yedi yüz elli bir sekiz yüz bantlarında, hatta bir dokuz yüze kadar çıkıyor. Balova birin göbek kısmının alt tarafındayız. Yani Zümrüttepe'ye yakın taraftayız. Elektriğimiz yakın. Elektrik direklerimiz var burada. Suyu da istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Hobi bahçesi alanı olarak da düşünebilirsiniz. İsterseniz villa da yapabilirsiniz. İmarımız var burada. Fiyatımız bir milyon beş yüz elli bin T L. üç yüz altı metrekare arsamız. Genel olarak buradaki üç yüz metrekaredir arsalarımız. Fiyat çok çok güzel, uygun. Ee, burada e, isterseniz dediğim gibi zeytin ağacı dikebilirsiniz. Villanızı yapıp oturabilirsiniz. Yaz kış yaşayabilir misiniz? O size kalmış bir şey. Sakinliği, doğayı seviyorsanız eğer burada yaz kışta yaşama mümkündür. Yapılaşma zaten arka tarafımızda görüyorsunuz. Yapılaşma var. E, yatırımlık isterseniz burası yatırım için çok ideal bir bölgedir. E, en çok satışın olduğu, en yoğun, zaten yoğunluk haritasını ben size koyacağım. Satış yoğunluk haritasını ben size koyacağım burada. E, gördüğünüz üzere yani alanımız kırsal bir alan, çok güzel bir alan. Hani rüzgarlı. Harbiden yani şu an merkezden geliyoruz. Merkezde bu kadar rüzgar yoktu ama burada gerçekten rüzgar var ve burası yazın da bu şekilde. Hani esintili bir bölgedeyiz. Yazın için, yazlık için çok ideal bir bölge ve fiyat anlamında da en uygun kalan fiyat buralardır. Öyle söyleyeyim size. Şehir merkezine on beş kilometre mesafedeyiz. Denize sekiz kilometre mesafedeyiz. Hani e, alışveriş alanlarımız var. Yeşiltepe bölgesini zaten anlattık sizlere. Seyrantepe bölgesini de anlattık. O bölgelere yakınız. Yani aramızda bir, bir buçuk kilometre bir mesafemiz var. Yani Zümrüttepe dediğimiz dört yüz metrekareler, Balova dediğimiz üç yüz metrekare arsalar. Yani üç yüz metrekareler arsa için, içindeyiz şu an. üç yüz altı metrekare dediğim gibi hani güzel, şık bir villa, minimal bir villa yapabilirsiniz buraya. Yazlık olarak düşünebilirsiniz. İsterseniz şu arkada konteyner konulmuş. İsterseniz öyle bir konteyner koyup bir bağ bahçe tarzı bir şey de yapabilirsiniz. E, fiyat artış oranımız burada yüzde otuz yüzde otuz beş bantlarına dayanıyor Balova bölgesinde. Yani bir, bir buçuk milyona yatırdığınız bir arsa sizlere dört yüz dört yüz elli bin lira bir sene içerisinde bir e, para kazandırma imkanı mümkün. Tabii ki bu enflasyon oranının dışında veya e, ne bileyim bir devalüasyon olur, bir bir şey olur. Onun dışında olan şeyler bunlar. Elektrik dediğim gibi var. Suyu da e, isterseniz kuyu suyu yaptırırsınız, isterseniz e, Zümrüttepe bölgesinde merkezi e, sula, su sistemi var. Yani hani kendilerinin yaptırdığı bir su sistemi var. Oradan isterseniz boru hattıyla çekebilirsiniz. Bunların hepsi sizlere ait olacaktır.
Arsamız kaçırılmayacak fiyata. Tekrar söylüyorum, bir milyon beş yüz elli bin T L fiyatımız var burada. Ee, bölge olarak da en kötü şartlarda iki yüz iki yüz elli bin lira uygun alabileceğiniz bir fırsatı sizlere bugün sunmak bulunmaktayım. Ee, drone görüntülerimizi zaten izleyeceksiniz, göreceksiniz. Hani etrafı da ben size gösterdim. En yakın markete de iki kilometre. Burada e, ulaşım olarak da şu an dolmuş, otobüs veya minibüs ulaşımımız burada. Şu an buradan geçen bir hattımız yok. Onları söyleyeyim. Yani özel araçlarınızla buraya gelebilirsiniz. İsterseniz Yeşiltepe'nin ana yol bölgesinde, orada isterseniz dolmuş hatlarımız da var. Burası yatırımlık bir yerdir. İsterseniz tabii ki ev yapabilirsiniz dediğim gibi. Ama yatırımın en güzel yeri bence, benim tahminimce, benim bilgimce Balova'dır. En çok satış yaptığım bölge burasıdır ve Didim'in en çok satış yapılan bölgesi Balova'dır, Bozseki'dir, Yeşiltepe'dir, Seyrantepe bölgesidir. Sizin için yatırım fırsatını sundum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.